Sakarya Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü verilerine göre Sapanca Gölü'nde bu ay içerisinde gelen az miktardaki yağış ile göldeki su seviyesi sadece 4 santim yükseldi. Ancak bu yükseliş göl için yeterli olmadı. Bölgede yaşanan kuraklık nedeniyle göldeki su seviyesinin kıyı şeridinde yer yer 80-100 metreye, yükseklik olarak da 1 metrenin üzerinde azalmasıyla kıyı şeridinde alg patlaması başladı. Alg patlaması ile birlikte gölün bazı noktalarında yosunlaşmalar gözlemleniyor. Bu durum özellikle Sapanca ilçesinde restoran ve kafeteryaların bulunduğu bölgelerde daha belirgin görülürken daha 2 yıl öncesine kadar göl suları altında olan kıyı şeridinde suların çekilmesiyle hızlı bir şekilde yosunlaşma da başladı. Bölgeye Nisan ayında beklenen yağışların gelmemesi halinde Sapanca Gölü'nde su seviyesinin düşmesiyle gölün geri dönülmez bir duruma gireceği belirtiliyor. SASKİ Genel Müdürü Rüstem Keleş, gölün eski seviyesine ulaşması için etkili bir yağış olması gerektiğini söyleyerek Sapanca Gölü'nün kendisini temizleyen nadir göllerden biri olduğunu ancak kuraklık nedeniyle gölün kendisini temizleyemediğini söyledi. Bu arada son ölçümlere göre göldeki su seviyesi ise 30.28 seviyesinde tespit edildi.